Su döktük ısınsın diye. Şöyle alayım onu. Tamam. Üzerimize sıçramasın. Soğuyabilir. Şöyle keskin bıçağı getireyim.
Bari öyle olur.
Öyle olur değil, oluyor.
Tandır.
Gece gündüz.
Ya
Tandırda
Tandır yak da görek gidelim.
yedi saatte mal oluyor bir tanesi.
şu sıcakta tandır yakacak.
Evet.
He, görek hadi.
Sabahın erkeni
Tandırdan bir tane çıkar.
Niye diyorum? Ahmet abi koşuyor dört tane tandır yakmak şöyle.
Tahtada.
He.
Sarma işlemi de böyle. Özellikle başkanımıza.
Kuru kaymak yaş kaymaktan daha farklı. Tandırda yapılıyor. on kilo sütten oluyor. Bekleme süreci var. yedi saat sürüyor. Ee,
yedi saat sonra e, ne kadar kaymak elde ediyoruz?
yarım kilo. Bir alım diyoruz biz ona. Zincidere'yi öz. Daha öncelerden anneannem yapardı. Anneannemden sonra annem. Annemden sonra da ben öğrendim. Söylemek istediğim Mustafa Yalçın'a çok teşekkür ediyorum. Bütün hayallerimi gerçekleştirdi. Benim söylememe gerek yok, kendi yazar.
Kaymak konusunda bir önceliğinden bahsetmek istiyorum. Bizim bu bölgeye bu kültür daha Rumlardan kalma bir kültür. Kuru kaymak olayı. Bunun da son temsilcileri rahmetli annem yapardı. Annem bunu hem ticari ekonomiye katkı olsun diye yapardı. Hem de bizim zaman zaman kahvaltımızda falan ikram edilen bir kuru kaymak olayı. Bu daha evvelden ticari olarak e, Kayseri'de pastırma sezonu bittiği zaman dondurma ve kuru kaymak satan dükkanlar, pastırmacılar kışın, pastırma sucuk kışın yapılır, kışın satılırdı. Sonradan o kültür farklılaştı. Senenin her ayında sucuk pastırma yapılıyor. Aslında pastırma sezonu var. Hani bir pastırma yazı dediğimiz olay var. Onun haricinde yapılmazdı evvelden. Ama e, o kış sezonu bittiği zaman oradaki pastırma sucuk satan dükkanlar kuru kaymak ve dondurma satarlardı çarşıda. Biz bin dokuz yüz elli küsürlerde Kayseri'de Talas'ta bir meşhur Amerikan Koleji vardı. Sonradan Tarsus'a falan taşındı işte. Biz oraya annemle kuru kaymak satmaya giderdik. Tabii oradaki öğrencilerin çoğu varlıklı ailelerin çocuklarıydı. Biraz da maddi durumları iyiydi. Biz annemle götürür orada kuru kaymak satardık. Sonradan e, ikram olayına dönüştü. Annem sürekli yapamaz oldu. Ara sıra gelen giden misafirlere ikram için yapardı. Zamanın başbakanlarından Süleyman Demirel yedi, Turhan Feyzioğlu yedi, Turgut Özal yedi. Yani bu kuru kaymağı buraya gelen bürokratların çoğu, devlet adamlarının çoğuna abim vasıtasıyla da ikram edildi. Kuru kaymağın oluşu neden? Kuru kaymak denildiği şöyle.
Ee, bir yaş kaymak dediğimiz var. O sadece camız e, sütünden olan bir kaymak. Bu inek sütünden yapılır. Bu da e, soğut, kaynadıktan sonra soğutmalı, dinlenmeli olduğu için yüzü kuru tuttuğundan kuru kaymak adı oradan geliyor. Tabii bu kültürü annemden sonra ablam yaptı bir müddet. Ondan sonra da tabii yeğenlerimize geçti bu konu. Ee, sağ olsun burada Mustafa Yalçın Bey'in de teşvikleri var. Birkaç defa işte ikram ettiğimizde ya bunu sürekli yapabilir miyiz, devam ettirebilir miyiz, bu kültür devam etsin gibisine. Sağ olsun onun da teşvikleriyle bu işe başlamış oldular bunlar da. Hem kendilerine bir ekonomik katkı oluyor, hem de şey olarak, ikram olarak da çoğu kişinin tercih ettiği bir konu olmuş oldu şimdi. Bazı işletmelerde müşterilerine ikram ediyorlar. Yani bunun sürekliliği içinde herhalde heveslerine olursa herkesin yaptığını isteriz. Niye derseniz bir köy kültürü olarak devam etmesini istiyoruz. Zincirlere has bir şey. Ama daha evvelinden Kayseri'de bu ticari olay olduğu için bunu Gesi'de de yapıyorlardı. Yine Rum ve Ermeni kültüründen kaynaklı. Germir'de yapıyorlardı, Tavlus'unda yapıyorlardı. Ağırlık bizim bölgede yapılıyordu. Ama şimdi tamamen bu son nesil olarak yeğenlerimde kaldı.
Gördün güzelleri beni unuttun aman, beni unuttun aman. Silaya gelmeye yemin ettin aman.